Konak Belediyesi İleri Yaş Sağlıklı Yaşam Merkezimizin yıl sonu sergisi açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
İleri Yaş Merkezimizde değerli çalışma arkadaşlarımızla beraber yürüttüğünüz çalışmaların bugün meyvelerini burada göreceğiz biraz sonra. Gerçekten de birbirinden güzel eserler olduğuna ben inanıyorum. Çünkü sizin oradaki hassasiyetinizi biliyorum, emeğinizi biliyoruz. Konak Belediyesi olarak özellikle sosyal çalışmalar, kültürel çalışmalar konusunda ayrı bir hassasiyetimiz var. Konak Belediyesi sadece yol, kanal, su hizmetleri değil, bunun dışındaki hizmetlerin de doğru yönlendirilerek vatandaşlarıyla iç içe ve onların katkılarıyla hizmet üretmeye çalışan bir belediyemiz. Kadın dostu, genç dostu, çocuk dostu ve en önemlisi de sizlerle beraber dostluğumuzla çok güzel işler yapacağımıza bundan sonra da inanıyorum. Dayanışmanın devam etmesini diliyorum. Atatürk'ün çizgisinde, Atatürk'ten ve onun bize emanet ettiği Cumhuriyet'ten hiçbir zaman ayrılmadan mücadelemize kaldığımız yerden hep beraber devam edeceğiz. Katkılarınız için teşekkür ediyorum. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Ben her şeye rağmen her şeyin güzel olacağını inanıyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz.
İleri Yaş Sağlıklı Yaşam Merkezimizin yıl sonu sergisini bir hafta boyunca
Bugün ne olduğunu biliyor musun? Şuradan balonu koyacağız.
Buradayız efendim, çekiyor.